Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ocak gözlerini pırıl pırıl yapacak, tertemiz yapacak bir tarif uygulayacağız. Bunun için bize gerekli olan malzeme sadece beyaz sabun. Öncelikle şöyle bir kap alıyoruz ve beyaz sabunu bunun içerisine bir adet yeterli oluyor bu şekilde. Bunun içerisine rendeliyoruz. Şimdi ben sabunu rendeledikten sonra üzerine göz kararı kaynamış su döküyorum bu şekilde. Yani göz kararı dediğim biraz fazla olsun ki ocak gözlerini bunun içine gömeceğiz. Ve bir kaşık yardımıyla sabunların erimesi için şöyle karıştırıyorum. Bunu karıştırırken bir yanda bu siyah yerler de dahil, bir yandan da bunları içerisine atıyorum. Ben daha önceden de zaten ocak gözleri için bir video çekmiştim. O da çok etkiliydi. Bunu da denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ben bütün ocak gözlerini koydum. Bir 10-15 dakika bunun içerisinde bu şekilde bekleteceğim. Şimdi arkadaşlar 10 dakika boyunca beklettim. Sonra bir tel yardımı ile ocağın kenarlarını alacağım. Ovacağım bu şekilde. Hala biraz sıcaklığı devam ediyor. Tel benim ocağımı hiçbir şekilde çizmiyor. Eğer siz bundan kayıtlıysanız süngerin arka tarafıyla da ovabilirsiniz. Bu arada zaten şöyle bir göstereyim. Zaten parlatmış içerisinde kala kala. Şöyle de biraz ovmayla tertemiz olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde kenarlarını ovuyorum. Şöyle gösterebilirim. Şöyle. Lekeden eser kalmıyor. Şöyle şurayı da göstereyim. Gerçekten bu beyaz sabun ocak gözlerini parlatmada çok çok etkili. Ben yaptığımı da içine atıyorum tekrardan, birazcık daha fazla etkisi sürsün diye. Şöyle şu tarafını göstereyim. Burası bayağı bir içeride kalmış galiba. Burası birazcık daha koyu gördüğünüz gibi. Burayı da şimdi telle ovup parlatacağım.
Şöyle göstereyim. Yeni almış gibi oluyor. Ben gerçekten bunu yapmaktan çok memnun kalıyorum. Güzel oluyor, pırıl pırıl oluyor. Yeni almış gibi oluyor. Siz de ben bunu yaparken bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdi ben bütün ocak gözlerini bu şekilde telleyeceğim. Bunları yıkadıktan sonra tekrardan size göstereceğim. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu, pırıl pırıl oldu. Ben bu şekilde temizliyorum. Çok da güzel oluyor, parlıyor. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, iyi günlerde kalın.